Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. En son videomda dokuz yüz kupaydım herhalde. Şimdi Brock aldım. Dynamike, Jackie, Pam, Penny, Rico, Tick, Bo, Daryl, Barley, sekiz bit, Poco, Carl. Hepsi bizde arkadaşlar. Ee, sohbette ne demiş arkadaşlarımız? Ee, iki yüz like atmayı ve abone olmayı unutmayın demiş. Ee, arkadaşlar gerçekten abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, ve şimdi sağ üstte bir tane şey gelecek. Ee, kart. Ona tıklayın. Ee, matematik kesirler, matematik anlatımı. Ee, bence çok güzel anlatılmış. Ee, bu arada kulübümüze katılmayı da unutmayın. Adı takımız biz. Arkadaşlarım var burada, ben varım. Başlıyoruz. Hazır verdik. Veremedik. Hatta şu an veremedik. Ha, verdik. Verdik, çok güzel. Başlıyor, sesini de kısayım biraz. Tek hesaplaşma. Şöyle kıralım. İlk önce ben kutu kırıyorum hep. Şöyle dört, üç dört veya dört beş e, kutu kırdığımda, yük olduğumda öyle savaşıyorum ben aslında ama bu sefer ölümüne dalacağım. Hayır. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sen neyin kafasını yaşıyorsun abicim ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun yani? Ha? Sana bir çektim mi var ya, şaftın kayar abi ya senin. Hayır. Ne oluyor ya? Adamın sekiz canı kaldı. Daha bana sataşıyor, geliyor, vuruyor ya, Allah Allah. Bak çocuk, seni döverim, seni öldürürüm. Aa, gitmiş. Kim kaldı? Burada mı acaba? Bence kesin buradadır. Kesin buradadır bakın. Aa, burada değilmiş. Oh, ne güzel. Orta bizim o zaman. Nerede ya bu harbiden? Neredesin abiciğim? Neredesin arkadaşım? Korkma, gel ya, korkma. Aha, oradaymış ya bak. Bizimki ölmemiş ya. Kaçmış, başka yere kaçmış ya. Oğlum sen benim belam mısın? Başımın belası mısın? Allah Allah. Sen ne istiyorsun benden ya? Öldürdüm ya, Allah Allah. Ne oldu, mutlu oldun mu? Öldün, mutlu oldun mu? Allah Allah. Ha, mutlu oldun mu? Ha? Oldun mu? Ha? Ha? Oldun mu? Ee, şöyle çıkalım şuradan. Hmm, şuradan ne seçsek? sekiz bit seçelim. Well done. Hazır veriyoruz ve başlıyoruz videomuza, şeyimize. Video demişim. Savaşa.
Hayır, hayır, hayır. Ah. Hayır, ne oluyor ya? Herkes beni öldürmeye çalışıyor. Niye beni öldürüyorsunuz abi ya? Siz kendi aranızda kapışın. Beni dert etmeyin. Ben burada ne güzel dolanıyordum. Kutu kırıyordum ya. Ne yaptınız ama ya? Allah Allah. Allah Allah ya. Neyse. Ya şey diyelim. Hemen ölme diyelim. Hemen ölme. Hemen ölme. Evet, yazdık. O da yazıyor. Ne demiş? Tamam demiş. Bir dakika, biz şuradan ölünce tekrar canlanma şeyini seçelim, yıldız gücünü. Değişti mi yıldız gücümüz? Biz bunu seçeceğiz. Bak yine değişmedi ya. Niye değişmiyorsun abi? Seç. Seçmiyor. Neyse biz hazır verelim. Bak tekrar veremiyoruz ya. Ya niye hazır veremiyorsun çocuk sen ya? Allah Allah. Kısalım sesini biraz. Hah, seçti. Hazır verir inşallah şimdi. Hadi ver. Çok güzel, hazır da verdik. İnternet biraz zayıf arkadaşlar. Maalesef. Yine tek hesaplaşma. Öldürelim seni yavrucuğum. Sen orada dolanıyorsun ama boşuna dolanıyorsun. Bot sekizi öldürdük arkadaşlar. Şeyi e, neydi onun adı? Hmm, şunu da öldürürsek süper olacak. Ay lan ne oluyor? Well done. Öldürdük adamı. Aldık gücümüzü. Gidiyoruz. Aldık gücümüzü, gidiyoruz. Öldür, öldür oğluşum, canım benim. Öldür, öldür, öldür. Öldür, öldür, ölme, öldür. Aa, yeniden doğduk. Aa, öyle şey, süper gücümüz vardı ya. Çok güzel. Öl. Aa, su şey arkadaşım ölmemiş. Öldürdük, evet, çok güzel. Çok güzel öldürdük valla. Evet. Yeniden canlanma özelliği çok güzelmiş ya sekiz bitin. Tam ölürken yine yeniden doğuyor. Hem adamı da sinirlendiriyor yani bizi öldüren adam.
Ve one. Kutu kırıyoruz. Kır kutu acil. Bu arada arkadaşlar benim bulum yirmi rütbe herhalde. Evet, yirmi rütbe. E, Shelly'm de e, bilmem kaç rütbe, rütbesini bilmiyorum ama seviyesi yedi. Aksesuar var, bir tane aksesuar aldım. Gösteririm şimdi. Hey, ne var baba? Çak şak şak, öldürürüm seni çocuk. Öldürürüm seni, öldüreceğim. Öldüreceğim herkesi. Merak etmeyin, hepsinizi öldüreceğim. Hepinizin topunu keseceğim. Merak etmeyin dostum, öldüreceğim hepinizi. Şurada biri var mı, yokmuş. Aha, şurada tik var. Tik sağ, aa, yok. Tik sağ olmasın. Dın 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 duruyor. Tikimizi öldürelim ya. Öldür abi ya. Öldürsene çocuk. Öldür. Heh, süper. Evet, tekrar arkadaşınla savaş. Ay! Ay, yeneceğim. Ha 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 ha. Huy huy huy. Gıcık oldu herhalde. Ha ha. Çok gıcık oldu bence şu anda. Tekrar gıcık edecek bir hareket yapacağım. Şurada duracağım. Şimdi anladım. Ha ha ha. Çok gıcık verici bir hareket. Bunların hepsi. Hadi be, öldük ama bu sefer. Ama çok güzel şey yaptık. Canlandık, ışınlandık. O çok güzeldi. Arkadaşlar diğer videomda da şey yapacağım. Brawl Stars komik anlar diye bir video çekeceğim. Öyle. Hazır veriyorum ve başlıyorum. Bu son savaşımız olacak. Sonra e, yayını kapatacağız. Şak, öldür. Bak, internet gidiyor yine ya. Ya gitme abi ya, gitme. Gözünü seveyim, gitme gitme. Hey, ne var bu? Ben bu sesini çok sevdim ya. Hey, ne var bu? Tam bir robot sesi. Oo, git abi oradan. Gidelim, kaçalım buradan. İçecek bir şey var burada. Ne onun adı? Frank.
Ah. Çek şöyle, evet. Çok güzel. Işınlansak mı? Aa, çok uzaktaymış evet. Şuradan ışınlanabiliriz herhalde. Şöyle arkadaş olalım. İnternet bitiyor yine ya. Şöyle öldürsek mi? Arkadaş olduğumuz e, arkadaşımızı öldürdük. Arkadaş olduğumuz arkadaşımızı. Sen beni mi öldüreceksin ya? Sen aklından beni öldürmek mi geçiyor ya? Sen beni öldürmeden ben seni öldürürsem iyi valla. Gel öldür gel. Gel. Aa öldürdü bak. Aa yine ya. Ya bu, bu özellik çok güzel vallahi ya. Gerçekten çok güzel bu özellik. Yeniden doğuyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Güle güle, bay bay.